Güzel bir zaman geçiriyoruz Adalım mı?
O zaman girişi neydi lan? Hey.
Hey selam ben Adam.
Selam.
Ya da daha doğrusu hey selam ben Anal.
Yorum yapmayacağım. Neyse buralardan uzaklaşalım ya. Burada ev mi olur?
Burada zaten şu an gelişmek için duruyoruz.
Evet.
Keyfimizden durmuyoruz yani.
Şu kazmayı bitireyim. Gidelim.
Gidek.
Bu dağın tepesine yapalım. Hem ulaşılması zor olur. Ucubeler tarafından yani. Hı. Ya neden?
<laughs>
Ya abi hiç beklemiyorum. Ha böyle olacaksa ben bu oyunu oynamam aga. Aga.
Aga orospunun evladı sen.
Aga'yı kim diyordu? Yok aga, aga ne diyordu?
Ahmet Aga.
Leş gibi uyuz oldum aga.
Aga leş gibi uyuz oldum.
Aga. Aga Herobrine'e leş gibi uyuz oldum.
Önce çok. Vallahi leş leş gibi uyuz oldum aga. Oo güzel bir maden girişimiz var Ezgi.
Nerede?
İleride bak. Gel benimle.
Oha bu ne lan? Çukur.
Çukur.
İp, ok iple mi yapılıyordu?
Ok tüyle yapılıyor.
Hı. Ya çakmak şeyi değil mi? Çakmak taşı mıydı?
Çakmak taşı, çubuk. Ezgi.
Ha yay şeyleydi. Bu ne oğlum, burada cennet var.
Şu an hardcore değiliz biliyorsun değil mi?
Neyiz biz?
Normal.
Niye hardcore değiliz?
İstersen hardcore yapabilirim. Yani hardcore yaparsam köy var bu arada. Hardcore yaparsam iskeletler çok hızlı sıkacak. Çok fazla can götürür.
Bilemedim. Neyse köyde yatak bugün. Şu koyunları da kesek.
Hadi.
Kalk lan ben yatacağım.
Atam sen kalk ben yatam. Ben başka eve yatıyorum o zaman yakın bir eve.
Hadi dur yukarı çıkalım, yukarı dur. Ay bu ne ya? Mal köymüş.
Lan köylüden niye korkuyorsun?
Hadi. Ya jumpscare yiyor dedim köylüden ya.
Hayır.
Pisi var.
Senin kediye benzer pisi var burada beyaz.
Zarife var aşağıda. Aynen.
Aynen Zarife. Yay.
Çok sağ ol.
Rica ederim.
Ay olmazsa ne yaparım?
Aynen öyle.
Yatak hadi. Kalk lan. Ama burada
Ya bir de odunu soydu ya.
<laughs> Evet. Aşağıda yatak var. Bu harcama boş boşuna bence.
Yok.
Kalk lan.
13 tane beyaz yünüm var.
Tamam ne olmuş? Bende de 27 tane var.
Harcama boşuna diyor bir de.
Ne yaptım ben? Tam tersi olacaktı, unuttum amına. Kafamı karıştırdın Nezgi ya.
Ha, evet.
Vallahi kafam karıştı.
Crafting table koysana bir.
Koyacağım. Uzun çimen bana nereden gelmiş, koy şunu.
Ne yapıyorsun? Bunlar ne ya? Çimen.
Şeyden, sandıktan gelmiştir. Buraya niye yakıyorsun manyak? Al.
Ne yapayım oğlum? Koydum işte.
Ya al hadi al.
Niye? Ne yapıyorsun?
Senin yaptığın gibi yapıyorum.
Ya koy gitsin, buraya bir daha mı geleceğiz? Ya ne bakıyorsun ne? No. Hoş.
Ben bunu öldürürüm ha.
Aa. Dik dik bakıyor değil mi?
Hmm.
Al. Aa. Oha, bu ne?
Ne ne? Oo. Hi- Brian.
Herobrine. Herobrine is that
Herobrine, is that you?
<laughs> Herobrine. Herobrine. Ay. Biraz domuz eti koyalım. Ne haber? Ben neyim? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor işler? Çoluk çocuk. Nasıl? Hı. Hadi gidelim. Ekmek, bütün yemekleri at bana. Neredesin? Ha, korkmadım bu arada.
Mission failed. We'll get them next time.
Ve annem.
Eyvah. <laughs> Aç bakayım konuş.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Alo. Alo. Yaptım da galiba biraz sıkıntılı oldu.
Alo.
Ben de annemle böyleyim, yemin ediyorum.
Yaptım.
Alo alo alo.
Hayır. Anne. Ben makarnayı ayçiçek yağıyla mı yapmak zorundaydım? Ben galiba zeytinyağı koydum. O büyük ayçiçek şeyi var ya, onun arkasındakini koydum. Evet. Şişede olan. Evet, zaten koktu. Olsun. <laughs> Ya ne bileyim ben. Neyse. Tamam. Hadi bye. Sakın bir şey deme benim <laughs> telefon sesime.
Benimki de öyle.
Onun bir şeyi var ya, esprisi hani.
Evet. Benimki de default'ta. Özlediğim için özlediğim için o ses çıkardım.
Değişmiyor. Dağın tepesine yapalım diyorum bak ben. Sence? Yoksa deniz kenarı mı olsun?
Ezgi, bir şey soracağım. Biz neden hep terörist gibi dağa kuruluyoruz?
Dağın üstü üstü.
Dağın üstü zaten dağ olmuyor mu?
Denizin ortasına mı yapsak, ne diyorsun?
Denizin ortası. Bilemem.
İletişim zor olur mu?
İletişim açık zor olabilir bir tık.
Yani ulaşım, iletişim falan. Değil mi denizin ortasında?
Deniz kenarı yapılabilir.
Deniz kenarı olmaz ya. Aa, ne oldu?
Aa, aa. Ha, bak kendini göstermeye başladı Herobrine.
Ama gün daha iki.
Bana ne amına koyayım?
Neredesin?
Gemlik Belediyesi'ndeyim.
Ya boş ver, çok yemek var. Biz bir evimizi yapalım da.
Çok yemek çok yemek sonra bitecek.
Ha bak bunlar. Yok yok, bitmez. Hayırdır? Aa, ada var. Oğlum bura güzel lan. Gel gel buraya yapalım, buraya yapalım, buraya. Bura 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 bura.
Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Bak burası mis gibi ada.
Oy, çok güzel lan.
Hadi buraya kurulalım. Çit de öreriz. Hiçbir bok yapamaz.
Oo. Ondan sonra bir katliam yapalım.
Şu inekleri kesmeyelim.
Tamam. I'm sorry. I'm sorry.
I'm sorry bro.
I'm sorry ha. I'm sorry God but
Ya tamam, buraya yapalım hadi.
Hadi, hadi buraya yapalım. Buraya.
Hadi buraya. Tam buraya.
Hadi, hadi buraya.
Ama bu ne? <laughs> Bu ne olarak tam olarak? Çok mantıklı düşündüm.
Ben her zaman bu gibi durumlar için kürek yaparım. This is fucking awesome.
Şöyle olsun, dur.
Ezgi, bizim bir sandığa ihtiyacımız olabilir.
Şöyle.
Bir sandık yapar mısın?
Var bende.
Eline sağlık.
Bu ev güzel olacak.
İnşallah.
Köşelerden çıksana bakayım. Ben aşağı yapacağım.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Olanları kirişleri dolanalım abi. Olanları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur. Sakın ha.
Ezgi, yeni sandık yapmak aklının ucunda var mı?
Evet, niye?
Yoksa yapayım.
Ya varsa yap. Şunları kullanalım bu işler için.
Böyle oldu bu.
Nasıl oldu? Ya buraya niye?
Sen koydun.
Ya tamam da buraya koy diye mi?
Evet. Neyse şunları da al yerleştirirsin ya köle. Ezgi, ince cam mı kullanacaksın, kalın cam mı?
Hı. İnce olsun.
Tamam.
Hı. Gelemez. Ne olmuş ya?
Hiç. Ananı sikerim ha.
Ne oldu?
Ananı sikerim. Neredesin lan?
Göstermez bence uzun süre.
Pezevenk.
Ay full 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 artı fullüm.
Neymiş bakayım? Ha, 3 gün hayatta kal.
Ben kalmamışım demek ki.
Sana gelir belki. Ya da sahip ben olduğum için bana gelmiş olabilir.
Olamaz.
Olsun be.
Bu beni takip falan etmiyor ya. Benden korkuyor bu.
Senden korkuyor.
Ondan yani.
Hı hı.
Yani biz de bilirdik Herobrine'e karşı savaşmayı ama biz ilgilenmemeyi tercih ettik. Neden?
<laughs>
Çünkü olgun davranmak böyle işte. Oo, oğlum biz bütün buğdayları ekmek yaptık lan.
Yaptık değil, yaptın.
Doğru.
Benim atraksiyon. Bitmedi bir
Ne yapayım? Ne diyorsun? Ay. Bak hıçkırık tuttu.
kon
Biz tarla falan yapsak mı?
yapak. Ama lütfen devas.
Bana da geldi.
Aa! <laughs> İzliyor geldi.
Ben görmedim.
Arkanda çıktı o.
Hadi ya. Ben çiçek ekiyordum.
Hmm.
Vay oç. Benim en savunmasız olduğum anda geliyor. F5'le dolaşacağım lan ben.
F5'e dolaştığını algılayıp çıkmıyor.
Yoksa sana mı geldi? Yok, bana gelmedi.
Yok, sana geldi. Bana gelsin. Nargile Kerim yazar.
Arkanda. Arkanda.
Arkanda mı?
SS aldım.
Az siktir. Neredesin?
Gitti. Gitti. SS aldım. Atayım mı? Atayım mı? <laughs> Atayım mı?
At.
Nasıl atacağım? Bana arkanda. Evet Kerim, ev bitti. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel olmuş.
Değil mi?
Hı hı.
<laughs> Eve bak ya. Şöyle biraz güzelleştireyim bari.
Öldüm göremedi gözleri, belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm, söndüm yandım, söndüm söndüm yandım. Sıra sıra kalbimi yarala ve gözleri yaşlı, hisleri paslı ve yolları taşlı. Yaramıza bastı kader, acıları çözse kefen. Sen sen diye kendimi senden sen ile süsledi düşleri. Ben esareti kalbimin, dert kefaleti yok adaleti. Nezareti kefen, sen ölsen ben ölsem ölsem ölsem.